İfadesinin açılımındaki x üzeri dörtlü terimin katsayısı kaçtır diyor. Arkadaşlar bunu binom açılımından faydalanarak uzun uzadıya açıp x üzeri dörtlü terimleri bulup katsayılarını toplayarak işlem yapabiliriz. Fakat o çok uzun sürecek. Şimdi arkadaşlar burada şuna dikkat edelim. X artı y'nin n'ninci dereceden bir açılımını versin bana. Bunun açılımındaki x üzeri a'lı ifadenin katsayısını sorsun. O da k olsun arkadaşlar. Bana bunu soruyor olsun. X üzeri a bunun açılımındaki ifadeler olacak arkadaşlar. Şimdi buradan bu x üzeri a'nıncı terim bunun açılımındaki kaçıncı terime denk geliyor? Biz buna o zaman r diyeceğiz arkadaşlar. Kaçıncı terime denk geliyorsa r diyeceğiz. O zaman formülümüz şu olacak. Şimdi formülümüzü yazalım. N'nin r'lisi, yani buradaki üssün r'lisi. Bunun kombinasyonunu alıyoruz arkadaşlar. N'nin r'li kombinasyonunu alıyoruz. Çarpı. Sonra birinci ifadenin birinci ifadenin n'den r'yi çıkartarak üstünü yazıyoruz. N eksi r çarpı ikinci ifadenin r'ninci dereceden kuvvetini alıyoruz. Bu ifade bize neyi veriyormuş arkadaşlar? Bu x üzeri a teriminin katsayısını veriyormuş. O zaman ben burayı k çarpı x üzeri a diye yazabilirim. Bir de burada unutmamanız gereken ya da dikkatinizi çekmesi gereken bir şey daha var. O da şu x'in üssü ile buradaki x'in üssü birbirine eşit olmalı. Yani ben bu iki ifadeyi birbirine eşitleyerek n eksi r ifadesini a'ya eşitleyerek r'nin kaç olduğunu buradan bulacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar o zaman formülümüze uygulayalım bu ifadeyi. N'miz kaç bizim burada? beşmiş. O zaman n yerine beş yazalım. beşin r'li kombinasyonunu alacağız çarpı. Sonra birinci ifademiz. Birinci ifademiz x olduğu için x üzeri n eksi r olacak arkadaşlar. N'miz zaten beşti. beş eksi r olacak burası. Çarpı ikinci ifade. İkinci ifademiz eksi bir. Eksi bir üzeri bu sefer de r olacak. Bu ifade eşittir k çarpı x üzeri dört olacak arkadaşlar. Çünkü x üzeri dörtlü terimlerin katsayısını arıyoruz biz. Katsayının kaç olduğunu bilmediğimiz için k diyoruz. Hangi dereceden terimlere baktığımızı bildiğimiz için de x üzeri dört diyoruz. Ne demiştik arkadaşlar biraz önce? Buradaki x'in üstü ile buradaki x'in üstünü birbirine eşitliyoruz. O zaman biz bunları birbirine eşitlersek beş eksi r eşittir dört olursa r buradan eşittir bir çıkacak. Ben bunu bu şekilde düzenleyecek olursam beşin birlisi olur burası. beşin birlisi çarpı x üzeri beşten bir çıkarsa x üzeri dört olacak çarpı eksi bir üzeri birden burası da eksi bir olacak eşittir k çarpı x üzeri dört. Buradan x üzeri dörtler birbirini götürür arkadaşlar. beşin birli kombinasyonu beştir. beş çarpı eksi bir eşittir k olacaktır. O halde k'nın cevabı buradan eksi beş çıkacak arkadaşlar. Demek ki bu ifadenin açılımındaki x üzeri dörtlü terimin katsayısı eksi beş olacakmış. Onu bulduk. Geçelim o zaman bir sonraki terimimize. Bir de arkadaşlar aklıma gelmişken söyleyeyim. Burada r mutlaka mutlaka tam sayı çıkmalı. Eğer tam sayı çıkmaz, rasyonel sayı çıkarsa demek ki o aradığımız işlem o cebirsel ifadenin açılımında yokmuş demektir arkadaşlar. Devam edelim o zaman. Aynı formülü burada uyguluyoruz. dördün r'lisi bu sefer. dördün r'lisi.
Çarpı e, birinci terim. Birinci terimimiz neymiş arkadaşlar? X üzeri ikiymiş. X üzeri ikinin dört eksi r'linci dereceden denklemini alıyoruz arkadaşlar. dört eksi r. Dikkat edelim. dörtten r'yi çıkartıyoruz. Tamam. Çarpı ikinci terimimiz kaçmış? Eksi iki. Eksi ikinin r'ninci dereceden kuvveti. Bu da eşittir k çarpı x üzeri dört olacak arkadaşlar. K çarpı x üzeri dört. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edelim. X üzeri iki üzeri dört eksi r. Yani üstün üssü var. Çarptığımız zaman burası sekiz eksi iki r çıkacak arkadaşlar. Şimdi ne demiştik biz arkadaşlar? Buradaki x'in üstü ile buradaki x'in üstü birbirine eşit çıkacak. O zaman sekiz eksi iki r eşittir dört ise dördü karşı tarafa gönderdim, çıkarttım, böldüm. R'nin cevabının burada iki olduğunu gördüm arkadaşlar. O zaman R buradan iki ise yerine yazalım şimdi. dördün ikili kombinasyonu çarpı. X üzeri yerine yazdığımız zaman x üzeri dört çıkacak buradan çarpı. Eksi iki üzeri ikiden orası da dört çıkacak eşittir. K çarpı x üzeri dört olacak. X üzeri dörtler birbirini götürecek. dördün ikilisi de dört çarpı üç bölü iki çarpı birden sadeleştirirsek burası altı çıkacak arkadaşlar. Yanında da dört vardı. altı kere dörtten yirmi dört çıkacak. Burada da k kaldı zaten. Demek ki k'nın cevabı buradan yirmi dört çıkacakmış. Bu ifadenin içerisindeki x üzeri dörtlü terimin katsayısı ise yirmi dörtmüş arkadaşlar. Buradan da bunu bulduk. Diğerinde de aynı formülü uygulayalım. Üstümüz kaç? üç. üçün r'lisi. O zaman üçün r'lisini yaparsak burada çarpı. Birinci terimimizde x üzeri üç arkadaşlar. X üzeri üçü yazdık. Üstüne de üç eksi r'yi yazıyoruz. Çarpı ikinci terim. İkinci terimimiz eksi üç üzeri r olacak. Eşittir. K çarpı x üzeri dört. Arkadaşlar bakın hep aynı işlemleri yapıyoruz. Değişik hiçbir şey yapmıyoruz. Şimdi devam edelim. Yine aynı şekilde üstümüzü dağıtalım arkadaşlar. O zaman burası ne olacak? üç çarpı üçten dokuz, dokuz eksi üç r. Buradaki x'in üstü ile buradaki x'in üstü birbirine eşit olacak. O zaman dokuz eksi üç r eşittir dört olacak. dördü karşı tarafa atarsam beş, beş eşittir üç r. R eşittir buradan beş bölü üç çıkacak. O halde R doğal sayı çıkmadığı zaman arkadaşlar demek ki bu terimin içerisinde x üzeri dörtlü terim yokmuş diyeceğiz arkadaşlar. O zaman yoksa bunu işleme dahil etmemize gerek yoktur. Demek ki x üzeri dörtlü terimin katsayısı buradan eksi beş çıkacakmış. Buradan ise artı yirmi dört çıkacakmış. Bunların toplamını soruyor bize. Toplarsak da cevabımız on dokuz olacak arkadaşlar.